Ülkemizde aylık gıda sepetinin yaklaşık 1600 lira olduğunu ifade ettiniz.
Evet, maalesef.
Bakın 1600 lira. 4 kişilik bir ailenin aç kalmamak için sepetini alacağı gıda ürünlerinin aylık fiyatı bu. Bunun içerisinde her gün mangal yok.
Sağlıklı bir şekilde beslenebilmesi açısından en az 1600 liralık alışveriş yapmış olması gerekiyor ki bu ailenin ikisi çocuk, ikisi ebeveyn. Doğru beslenmeleri lazım, iyi beslenmeleri lazım. Soğuk havalarda kullanılması gereken gıda maddeleri de, meyve, sebze bunların hepsi dahil olmak durumunda. O şekilde hesaplanıyor.
Evet. Yani bunların içerisinde her gün pirzola yok. Bunların içerisinde her gün bıldırcın yumurtası yok. Normal ülkemizin standartlarında bu bir ortalama.
Aynen öyle.
Peki soruyorum. Şu anda Türkiye'de kaç tane aile, yaklaşık 20 milyon aile var ülkemizde. Kaç tane aile sadece gıda harcamalarına 1600 lira vermektedir?
Mümkün değil.
O gemileri olanlar, o siyah filmli jiplere binenler, onlar belki bunların çok çok da üstünde bir rakam harcamak. Ama Türk milletini öyle bir hale getirdiler ki, bakın asgari ücretin 1000 liralardan konuşulduğu bir dönemdeyiz. Nasıl 1300 liraya çıkaracaklar? Merak ediyorum. Hadi çıkarsınlar. Bu çıkartmaların karşılığında yeni zamlar kapıda. Gerçi bu 1300 lira çıkmasında bir hikmet de var. Onu da ifade edelim. Daha önce asgari ücretin olmaz, yapamayız, edemeyiz diye hükümet Sayın Profesör Doktor Haydar Baş, ben Türk milletine madenlerden maaş vererek 5000 TL yapacağım deyince bunların gözü açıldı ve Haydar Hoca 5000 yapacaksa en azından biz de 1300 yapalım, bu aradan sıyrılalım mantığını getirmeye çalıştılar.
Evet.
1300 lira yapamazsınız. Doğru, kağıt üzerine yaparsınız. Ama bunun karşılığında Türkiye'de madenleri yabancılara verdiğiniz için bu 300 liralık farkı zam olarak, ceza olarak ve diğer kamuda elde edeceğiniz ek gelirlerle ne vatandaşın sırtına yükleyeceksiniz. Yani 1300 lira olacak bu asgari ücret ekmeğin fiyatı zamlanmasıyla ortaya çıkacaktır. Bakın siz haberinizde belirttiniz.
Zaten şöyle bir durum da var Yusuf Bey. Kim verecek? Devlet mi verecek? Yoksa işverenler mi verecek? Kimin sırtına yüklenecek bu asgari ücret zammı diye de zaten tartışılıyor biliyorsunuz. Yani burada devlet katkı işverenler vermeye kalkarsa bu sefer zaten piyasada bir alım gücü darlığı söz konusu. Bu darlık söz konusu olunca ürün üretilemiyor. Yeterince zaten ürün satamadığı için işveren yeterince para kazanıp işçisine zaten kendisi de istemez mi yüksek fiyattan bir maaş versin?